Merhaba arkadaşlar. Bahçemden Doğal Bahçeme hoş geldiniz. Bugün karanfil çiçeklerime biraz bakım yapacağım ve aynı zamanda çoğaltma işlemini nasıl yapıyorum bunu sizinle paylaşacağım. Bayağı uzun zaman oldu. Ben bununla ilgilenemedim. Gördüğünüz gibi bayağı bir kurumalar oldu. Fırsat bulup bir türlü elim varmadı. Şimdi tam zamanı arkadaşlar. Onun için zamanını kaçırmadan şöyle güzel bir bakım yapayım dedim. Ve nasıl bakımını yapıyorum bunu şimdi sizinle paylaşacağım burada. Öncelikle daha kurumuş olan çiçekleri temizledim. Dallarını kestim. Şöyle kuruyan dallarını arkadaşlar böyle kesip alalım çiçeklerini. Çiçeğimiz güçlensin. Onları kesip almak gerekiyor. Şuradaki dalını örneğin tamamen ben bunu keseceğim. Bu kadar çok dallanmış, budaklanmış. Bunları şöyle arkadaşlar, şu dal misal artık hiç işe yaramaz. Bunu şöyle dipten kestim, aldım. İyicene kurumuş. Örneğin bunu da alalım. Burada çiçek vardı. Çiçeği kurumuş. Bir türlü elim varmadı. Öncelikle şu kuruları bir temizleyelim. Sonra saksılara dikimini nasıl yapacağım onu göstereceğim. Şu da gitmiş. Bunu da alalım. Yaz sonunda budamasını yapalım. Şu anda Eylül'ün on altısı ve Eylül'ün on altısında budamasını yapıyorum arkadaşlar. Artık atılacak yer kalmadı. Bunu bu şekilde bırakacağım. Ve buradan şimdi biz yeni dallar üretmeye çalışacağız. Ve yeni dalları nasıl üretiyorum onu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle çok güzel tertemiz oldu. Güneşi sevmiyor. Ee, karanlığı da sevmiyor. Güneşi de sevmiyor. Günün üç dört saatini güneşte geçirmesi yeterli oluyor. Ben onun için bahçemin gölge bir yerinde tutuyorum. Ee, burada olduğu gibi. Burada bir tanem daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bir tane daha karanfil çiçeğim var. Ee, bu bir senelik, bir senedir bu saksıda ve bu şekilde ee, çok güzel büyüdü. Karanfil çiçeğini nasıl köklendiriyoruz, nasıl çoğaltıyoruz? Şimdi onu göstereceğim size. Karanfil çiçeğini daldırma yöntemiyle çoğaltabiliriz veya çelik yöntemiyle çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bu saksıdaki kırmızı karanfil gayet güzel çiçek açıyor. Bir tane tomurcuğumuz var.
Ve bu şimdi açmak üzere. Ee, bu tomurcuğumuzu açtıktan sonra kurumaya başladığı zaman hemen ucundan çıkarmak gerekiyor. Şöyle onu bir koyalım. Nasıl çoğaltıyoruz? Ondan bahsedeyim. Ee, ben burada üç gün önce bir daldırma yöntemiyle çoğaltma yaptım. Burada arkadaşlar ana gövdem burada ve böyle alarak yanına başka bir saksı koydum ve bu saksıya e, bu şekilde yerleştirdim ve görüyorsunuz burada iki tane yeni gövdemiz oluştu. Bunlar burada kök salacak ve daha sonra buradan çıkartıp yeni saksılara ekebileceğim. Bunu bu şekilde çoğaltma var. Birinci yöntem bu. En başarılı karanfil çiçeği çoğaltma yöntemi. Nasıl yapılıyor? Bu daldırma yöntemiyle yapılan çoğaltma oluyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Karanfil çiçeğinin toprağından bahsetmek istiyorum. Karanfil çiçeği her toprakta yetişebilen bir çiçektir. Fazla bir toprak seçiciliği yoktur. Ben burada yine her zamanki gibi bahçe toprağımı kullanıyorum. Bahçe toprağımda hayvan gübresi var ve biraz da çay posası var. Çay posasını muhakkak bütün çiçeklerimde kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle toprağımı bu şekilde hazır ettim. Güzelce hepsini harmanladım. İçindeki yapraklar zeytin yaprağı. Onlar herhangi bir zararı yoktur toprağımıza. Onun için onları seçmedim. Böyle arkadaşlar güzelce harmanlayalım. Harmanladıktan sonra saksılarımıza alalım. Ee, şöyle yapayım ben direkt. Şöyle. Aslında yetişmesi çok basit, çok kolay. Ekim zamanı, daha doğrusu çelikten büyütme zamanı önemli. Ne zaman çelikten büyüttüğünüz ve yetiştirdiğiniz önemli. Yazın sıcak aylarında çelikten biraz zor yetiştiriliyor. Bunu bilhassa deneyimlerimle tecrübe ettim. Şöyle arkadaşlar doldurdum birini. Bilhassa deneyimlerimden tecrübe ettim. En güzel bu aylarda çoğaltılıyor. Kışa kadar kendine geliyor, kök salıyor ve baharda yavaş yavaş çiçek açmaya başlıyor. Devamlı olarak çiçek açan bir çiçek. Tabi hava şartları, bakımı vesaire bu süreci değiştirebiliyor. Evet arkadaşlar bu şekilde karanfil çiçeğimizin toprağını hazır edelim. Tabi turop da kullanılabilir. Ee, varsa elinizde buna biraz dere kumu da eklenilebilir. E, dere kumu toprağın geçirgenliğini artıracaktır. Ve toprağın geçirgenliği ne kadar e, güzel olursa karanfilimiz de o kadar, yalnız karanfilimiz değil, genel olarak bütün çiçeklerimiz daha güzel büyüyecektir. Humuslu bir toprak olmasına da ayrıyetten özen gösterelim. Burada yo- yoğunlukta hayvan gübresi ve çay posası var. Onun için ben toprağımın karanfil çiçekleri için yeterince verimli olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çelik köklendirme nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Az önce budamış olduğum dallarım, tabii bunlar atmadım. Şimdi bunlardan yeni karanfil çiçekleri elde edeceğiz. Ee, şöyle koyayım bir.
Şöyle arkadaşlar, şunu bir alalım. Şimdi bunu kestik biliyorsunuz. Buradan kestim ve burada bir tane taze dalı var. Bunu kesmeyeceğim. Eldivenimi çıkartayım. Şimdi arkadaşlar bu dalım buradan yaprakları kurumaya başlamış gördüğünüz gibi. Şöyle kuruma başladığı yerden keseceğim. Şöyle biraz yan keselim. Şöyle bir kökümü, çeliğimi aldım ve yapraklarını, alt yapraklarını temizledim. Evet arkadaşlar, bu bir tanesi. Burada birkaç tane var. Bunları ona göre değerlendireceğim. Şöyle koparayım bir. Sonra ayarlarız onu. Şöyle arkadaşlar önce kuru dallarını temizleyelim. Ardından sonrasına öyle yassı bir şekilde keselim. Bu şekilde. Şöyle beş on santim olacak şekilde aslında çeliklerimiz olması gerekir. En güzeli o şekilde tutuyor. Fakat şu anda benim elimde bunlar olduğu için bunları değerlendirmek istiyorum. Bunlar da gayet güzel tutuyor. Yani sıkıntı yaşanmıyor. Şöyle bunu da kestim. Hatta biraz daha keseyim. Sanki alt taraf biraz kuru geldi. Hepsinin dikimini şimdi yapacağım. Şöyle keselim. Şöyle altta iki üç santim kalacak şekilde alt yapraklarını temizledim. Burada ne var? Burada büyük bir, bir tane var. Bunu da alalım. Şöyle. Hatta ben bir saksı daha yapayım. Bu saksılar bana az gelecek. Bu kalan ufak tefek kökler. Bunları da aslında değerlendirebiliriz. Yine toprağımıza saplayabiliriz. Tutarlar yani. Tutmazlar diye bir şey yok. Ben bir saksı daha ayarlayacağım arkadaşlar. Karanfil çiçeği aynı zamanda tohumdan da yetiştirilebiliyor. Fakat ben tohumdan hiç yetiştirmediğim için konu hakkında bir bilgi veremeyeceğim. Ben daldırma yöntemiyle ve bu şekilde çoğaltmalar yaptım. Tohumdan çoğaltma hiç yapmadım. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü saksımı da ayarladım. Şimdi burada kaç kökümüz var ona bir bakalım. iki, altı tane çeliğim var arkadaşlar. Bir saksıya iki tane dikeceğim. Şöyle parmağımla deliğimi açtım ve çeliğimi açmış olduğum çukura koydum. Sonrasına parmaklarımın ucuyla çeliklerimin etrafına baskıyı uyguladım. Baskıyı uygulayınca toprağımız biraz azaldı. Şöyle yapalım. Toprağımız biraz azaldı. Onun için tekrar biraz toprak takviyesi yapacağım.
Arkadaşlar bu şekilde şöyle de bir vuralım. Bu şekilde bir saksımızı hallettik. Şimdi diğerine geçelim. Şöyle bunu da aynı şekilde iki çeliğim var, iki dalım var. Şöyle bir parmağımızı sokalım ve çeliğimizi oraya saplayalım. Aynı şekilde buraya da. Eğer bakımı doğru yapılırsa bütün yaz boyu çiçek açıyorlar arkadaşlar. Ben e, ihmal ettim. Dediğim gibi fırsatım olmadı. Yani budama işleminde biraz geri kaldım. İnşallah bundan sonra daha çok vaktim olacak bunlar için. Evet arkadaşlar, bu şekilde karanfillerimizi toprağa dikimlerini yaptık. Biraz toprak gezdirelim. Şimdi suyu koyunca da biraz daha toprak içeriye doğru basılacak. Gördüğünüz gibi bu saksımız da gayet iyi. Şu anda karanfilimiz burada gayet iyi. Sulaması önemli arkadaşlar. Toprağı fazla ıslak olmasın. Gördüğünüz gibi burada olduğu gibi bu şekilde toprağı olması gerekiyor. Her iki günde bir sulamasını yapıyorum. Fazla sudan da hoşlanmıyor. Onun için devamlı toprağını kontrol ederek suyunu vermek lazım. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunu bir kaldıralım. Ve şimdi e, budama işlemimizi yaptık. Buradan çeliklerimizi aldık. Diğer saksılarımıza dikimlerini yaptık. Şöyle alalım kenara yine. Bunlara tabii can suyu vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karanfil çiçeği hakkında vermek istediğim bilgiler şimdilik bunlar. Budaması, bakımı, su ihtiyacı, çelikten çoğaltma ve aynı zamanda daldırma yöntemiyle nasıl çoğaltılıyor onu burada sizlerle paylaştım. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. Bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zilin sesini açmanız yeterli olacaktır. Takipte kalın, sağlıkla kalın.